Herkese iyi akşamlar. Bugün konuğumuz Erkan Şener, inşaat mühendisi. Ben ona Erkan abi diye hitap edeceğim bugün. Çünkü kendisini şahsen birebir de tanıyorum, ediyorum. Bugün Almanya sohbeti yapacağız. Erkan abi 2,5 yıldır yaklaşık burada. Ben de 1,5-2 yıldır Almanya'dayım. Bu programda Almanya'ya dair merak edilenleri konuşacağız. Abi hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk. Sağ ol Hakan'cığım.
Abi bu Almanya macerasında en sonda soracağım soruyu en başta sorarak başlayalım. Almanya pişmanlık mı? Yani bunca şeyi göze alıp geliyorsun buraya. Buna değiyor mu? 2,5 yılın sonunda buna ne dersin?
İyi. Ya tabii Almanya pişmanlık değil. Onu biliyorum. Onu biz aile içinde de kendi kendimize bunu konuşuyoruz. Ama insana hani pişmanlık hissettirecek kadar, oraya yaklaştıracak kadar zorluyor gerçekten.
Evet. Senin bir ailen var, çocukların var. Yani buraya tek başına gelmek mi daha zordur? Yoksa böyle aileyle gelmek mi? Ya ben evliyim ama benim çocuğum yok. Çocuklu gelmek daha büyük bir sıkıntı değil mi? Yani çocukların buraya adapte süreci, alışma süreci bambaşka ortam. Sen ne düşünüyorsun?
Evet, biz önce ben tabii tek geldim ki burada birçok arkadaşım tanıdığım aynı yolu izlemiş. Birkaç ay kendim tek başıma kaldım. Daha sonra oğlum geldi. Arkasından da eşim ve kızım geldi. Yani asıl aileyle daha zor hale geliyor. Eğer aile için gerekli ortamı hazırlamadıysanız ve önceden bir hazırlığınız yoksa gerçekten çok zor. Çocukların okulu, oturacağınız ev, yaşayacağınız ortam, sosyal ilişkiler, arkadaşlıklar, iş, bunların hepsi aileyle birlikte gerçekten daha zor hale geliyor. Bekar insanlar için yani bilmiyorum tabii ama duyduğum gördüğüm kadarıyla tek başına buralara gelip buralarda yaşamak, bir düzen kurmak, buranın düzenine alışmak, bunlar nispeten daha kolay. Aileyle gerçekten daha zor hale geliyor.
Peki tersinden abi şöyle bir şey diyeceğim. Yani ben de buna katılıyorum. Ama bir yandan şöyle de bir motivasyon olmuyor mu? Buraya tek geliyorsun, yapayalnızsın, kimsen yok. Burada çok zor dönemler geçiriyor yeni göç eden insanlar ve insanlar düşebiliyor. Yani motivasyon olarak düşebiliyor, moral olarak, duygusal olarak çöküntüye girebiliyor. Ülke özlemi, aile özlemi.
Bir sürü şey sayabiliriz. Yanında biri olduğunda bunu aşmak daha kolay olmuyor mu sence?
Evet, şimdi biz tabii Türkiye'de ki hayatımıza bakıyoruz. Orada çok sosyaliz. Bizim mesela oturduğumuz, Türkiye'de kaldığımız yerde komşularımızla ilişkilerimiz çok güzel. Arkadaşlarımızla birlikte geçirdiğimiz güzel zamanlar var. İnsan gün içinde canı sıkılsa bir komşusunun gidip kapısını çalıp merhaba ben kahve içmeye geldim dediğinde hiç tereddütsüz komşunuz size buyurun gelin der. Ve yanınızda tabii aileniz olduğunda başka insanlarla, başka ailelerle kaynaşmanız, bir arada olmanız daha kolay olur. Şimdi biz buraya geldiğimizde yaşadığımız aile olarak en büyük sorunlardan biri sosyal olamamak. Çünkü tanıdığımız bir aile yok. Ve ne yaptık biz tabii evin içinde, kendi aramızda iletişim kurarak, birlikte vakit geçirerek bu aşamayı geçmeye çalıştık. Oysa bir aile olmadığında evin içinde yalnız kaldığınızda ne yapmanız gerekiyor? Dışarıya çıkmanız lazım. Başka insanlarla iletişim kurmanız lazım. Bunun avantajları var. Şöyle ki siz dışarıda başka insanlarla iletişim kurmak istediğinizde öncelikle Almancayı daha kolay öğreniyorsunuz. Ve buraya daha kolay uyum sağlayabiliyorsunuz. Ben onu hani bekar olarak gelmenin avantajını orada görüyorum öncelikle. Bilmiyorum belki de tabii gün içinde çocuklarla birlikte vakit geçirmek, eşinizle oturup sohbet etmek bunlar sizin buradaki zorluklarınızı bir nebze azaltıyor. O konuda haklısın. Ama Almanya'ya ve buradaki insanlara alışmak, uyum sağlamak açısından diğeri sanki daha avantajlı gibi görünüyor.
Evet, bu açıdan bakınca çok haklı olduğunu düşünüyorum abi. Peki abi, şimdi bu noktada Almanlar peki soğuk insanlar mı sence? Yani dedin ya komşularımızla iletişime geçerdik Türkiye'de olsak vesaire. Ben de burada komşularım var. Alman komşularım da var. Öyle iletişim kurmak Türkiye'deki gibi basit olmuyor. Evet, bir sohbet ediyorsun ama belli bir sınırları var. Yani hadi gel bir çay içelim akşam olmuyor. Bunun bir zorluğu var mı? Yani gerçekten Almanlar soğuk mu?
Şimdi ben tabii her Alman'ı bu konuda yargılayamam <laughs> ya da değerlendiremem ama ben kendi adıma konuşayım. Biraz şanslıydım. Şu açıdan benim komşularım, iki komşum var. Bir tanesi Alman. Ya gerçekten çok sıcaklar. <laughs> Yani hani Almanlar soğuktur diyemiyorum ondan dolayı belki. Fakat çok duyuyorum ve bazen de karşılaşıyorum. Gerçekten iletişimlerinde bir şey var. Soğukluk hissediyorsunuz. Samimiyet göremiyorsunuz. Ya da biz bir alıştık Türkiye'de ilişkilerimizde, komşu ilişkilerimizde, arkadaşlık ilişkilerimizde çok samimiyete belki alıştık da buradakini yadırgıyoruz. Ama Türkiye'den gelen tanıdığım herkes aynı şeyi söylüyor ve biraz da haklılar diyebiliyorum. Yani gerçekten iletişimlerinde biraz soğuklar.
Ben de ilk geldiğimde öyle düşünüyordum ya bu insanlar niye bu kadar soğuk, mesafeli diye ama sonradan kendi gözlemlerimi yaptım. Şöyle düşünüyorum abi, yani bu adamlar ya da bu insanlar, bu kadınlar soğuk değil, sınırları olan insanlar, çizgileri olan insanlar. Biraz kültür tabii ki şeyi var, faktörü var burada. Bizde iç içelik vardır, işte çay etrafında toplanma kültürü vardır. Burada çay kültürü, Almanların öyle bir kültürü yok. Adamlar açıyor, şarabını içiyor evinde. Çok rahatlar. Yani biraz şey, mesafe koyuyorlar. İlk başta buna anlam veremiyordum ya da yadırgıyordum daha doğrusu, anlam veremiyordum değil. Şu dönemde bunu anlayabiliyorum artık. Hak da veriyorum. Kişisel bir şey olarak görmeye başladım.
Ya komşulukla ilgili biz tabii kendi kültürümüzü de buraya getiriyoruz geldiğimizde. Benim hatırladığım, biz şimdi buraya ilk geldiğimizde komşularımıza işte Türkiye'den getirdiğimiz ufak tefek böyle lokumdu, işte özel eşyalardı, hediyelik eşyalardı. Bunları o komşularımıza veriyorduk. Ve ilk başta çok garip karşılanıyordu. Hani bu niye bana böyle bir şey verdi gibi bakıyorlardı. Bir süre sonra alıştılar. Üstüne biz bir de işte evde mesela bir tatlı yapıldı yöresel, yani Türkiye'ye özgü bir tatlı. Hem alırdık tepsiyle komşulara götürürdük. İlk başlangıçta onu da çok garip karşıladılar. İşte bu niye bana bunu getirdi gibi. Fakat bir süre sonra ilginçtir, onlar buna uymaya başladılar. Bu sefer kendileri evlerinde bir tatlı veya bir şey yaptıklarında bize getirmeye başladılar. Ya da mesela geçen yıl Komşum Bosna Hersek tarafına bir tatile gitmişti. Dönüşte oraya özel bir kahve herhalde. O kahveyi bana hediye olarak getirmişti. Yani bunu mesela belki biz geliştirdik burada, bilmiyorum ama normalde böyle bir şey yok.
Evet.
Ve bana bunu bir Alman yani iş arkadaşım söyledi. Dedi ki Erkan dedi, bak sen böyle Türkiye'ye gidiyorsun geliyorsun ve bana işte bir şeyler getiriyorsun ya hani Türkiye'den hediye olarak. Almanlarda böyle bir şey yok. Yani bana hediye bir şey getirme. Ben mesela tatile gideceğim. Döndüğümde sana getirmeyeceğim. Bunu bil yani <laughs> dedi. Ama biz galiba biraz kimyayı bozduk burada. <laughs> Komşularımız bir yere gidip geldiklerinde bize getiriyorlar bir şeyler.
Evet, bayağı bir Almanları değiştirmişsin abi. Ben de burada ya yan tarafta bir Türk komşum var. Taşınalı 3-4 ay oldu belki ama daha onun dışında hiç kapımızı çalıp da işte size bir şey getirdim diyen olmadı. Biz de birine yapmıyoruz.
Olmadı.
Çünkü böyle bir kültür olunca evet bu biraz şey oluyor, şaşırtıyor.
Evet. Ben şeyi duydum mesela, bir arkadaşım anlattı. Komşusu kendisine bir böyle çaya davet etmiş, davette bulunmuş. Yani ne zaman diye sorduğunda yaklaşık 2 ay sonrası için bir tarih söylemiş. E, Baya baya randevu vermiş yani. <laughs> Ya ilişkiler hani biraz bu şekilde. Şu ana kadar hiçbir komşum beni evine davet etmedi.
Evet.
Ben mesela kendimi düşünüyorum. Türkiye'de olsam, bir yere taşınsam herhalde komşumun ilk yaptığı iş ne bileyim bir yiyecek bir şeyler hazırlar. Biz taşınırken bile getirir. Hani siz yemek hazırlayamazsınız, buyurun yiyin gibi ya da ertesi gün bizi yemeğe çağırır. Ben çok iyi biliyorum. Yeni taşındığım yerde beni evine misafir eden komşum oldu. Yani burada böyle şeyleri hiç şu ana kadar göremedim.
Büyük ihtimalle de göremeyeceğiz ikimiz de abi.
<laughs> Evet, evet.
<chuckles> Peki abi Almanya'nın en zor tarafı ne? Yani seni böyle uğraştıran, eden ne oluyor?
Almanya'da aslında karşılaştığımız zorluklar, ilk geldiğimizde karşılaştığımız en büyük zorluk kiralık bir ev bulmaktı. Zaten Almanya'da bir konut sıkıntısı var. Bir de burada ev sahipleri evlerini kiralarken ilanlar veriyorlar. Tabii bu ilanlar bir takım siteler üzerinden yürütülüyor ve siz oraya bir nevi özgeçmiş bırakıyorsunuz. <laughs> Yani ben şurada çalışıyorum, şu maaşı alıyorum, ondan sonra işte daha önce şurada oturuyordum gibi bazı bilgiler veriyorsunuz. Ve bu ev sahipleri bu başvurular içerisinden birini seçiyor. Sanki işe birisini alıyormuş gibi seçim yapıyor. Üstüne bir de sizinle mülakata geçiyor. Hani beğenirse size evini kiraya veriyor. Her şeyi geçtiniz diyelim, maaşınız çok iyi, yani uygun, bu evin koşullarını karşılayacak şekilde. Hatta mesleğiniz de çok iyi, iş yerinizden yazı da aldınız. Fakat tabii bizim için, bizler için takıldığımız başka bir nokta daha var ki hani bizim ismimiz Thomas veya Natasha değil. Bu yüzden de ilk geldiğimizde böyle bir zorluk yaşadık. Bir de Almanya'da yaşadığımız bir sıkıntı da korku temelli bir düzen algısı var burada. Yani korku temelli düzen demiyorum, yani algı var. O da aslında burada yaşayan ve buraya daha önce gelmiş olan insanların belki de yarattığı bir algı. Şöyle ki <laughs> biz ilk geldiğimiz zamanlarda bu evdeki atıkların ayrıştırılması konusu çok gündeme geldi. Biraz zorluk çektik. Aslında zorluk çekmemizin temelinde hani plastik şuraya, yemek artığı şuraya şeklinde bunu ayırt edebilmek değil de bize anlatılanlar, işte yok yanlış yere atarsan ceza yersin, yok işte çöpü toplamaya gelenlerde dedektörler var filan. Böyle şeyleri duydukça daha tedirgin oluyorsun. Bu sefer elindeki çöpü ya acaba buraya mı atmalıydım, buraya mı atmalıydım diye tereddüte kapılıyorsun. İşte bu korku algısı, yani bu korkuya dayalı düzen algısı bizi biraz zorladı. Fakat işte mesela komşuma sorduğumda ya da bir Alman arkadaşıma sorduğumda ya boş ver o kadar da şey değil <laughs> dediklerinde anladım ki hani bu o kadar da zor bir şey değil. Öyle bir sıkıntı yaratmıyor. Bir de mesela bu korku algısı şeyde de karşıma çıktı. İşte kış geldiğinde kapının önünü, kaldırımını kendin temizleyeceksin. Yoksa birisi gelir buzda kayar düşerse işte hastane masraflarını, tazminatını falan ödersin gibi. Ya aslında bunlar bu şekilde anlatmaktansa insanlara bunun doğrusunu tarif etmek lazım. İnanın evdeki çöpü ayrıştırmayı o kadar doğru buluyorum ki.
Gerçekten çok mantıklı. Yani bunun mantığını düşündüğünüz zaman hak veriyorsunuz. Kapınızın önünü, kaldırımı da temizlemek de çok mantıklı. Yani orada siz de istemezsiniz kimsenin düşmesini. Fakat yok cezalar yersin, yok işte madde komşun seni şikayet eder, dava açar gibi bir algılar gerçekten bizim gibi sonradan gelmiş, özellikle de eğitimli insanlar için bir sıkıntı oluşturuyor. Bence burada bir sorun da formaliteler. Mesela buraya Anmeldung yaptığınız, yani kayıt yaptığınız andan itibaren posta kutunuz dolup taşmaya başlıyor. <laughs> Biz Türkiye'de hiç alışık değiliz. Posta kutumuzu ya ben belki de aylarca hiç açmadığımı bilirim Türkiye'de. Fakat burada bende tik haline geldi. Yani aklıma geldikçe gidip kutuyu açıp bakıyorum bir şey var mı diye. <laughs> Çünkü gerçekten bütün iletişim, neredeyse bütün iletişim postayla yapılıyor. Hatta bir kısa bir şey anlatayım. <laughs> Bana burada belediyeden bir yazı geliyor, gelmesi gerekiyordu zaten, onu bekliyordum.
Tabii.
Yazı hemen hemen yani aynı konuyla ilgili 3 farklı mektupla gönderildi bana. <laughs> Ve bu mektuplar arka arkaya günlerde geldi. İşte birisi 5 Aralık, birisi 6 Aralık, birisi 7 Aralık'ta geldi. Yani 3 tane mektubun, aslında temelde aynı konudaki 3 tane mektubun arka arkaya <laughs> gönderilmesi bana çok saçma gelmişti. <laughs> Ama duyduğum kadarıyla çevreden tabii bu çok normal bir şey burada. Postalar hiç durmadan <laughs> sürekli gidiyor ve sizin posta kutunuza sürekli bakmanız gerekiyor.
Abi bu korku algısına ben de bir örnek vereceğim. Buraya taşındığımda işte bir koltuk almıştım. Sonradan o koltuğu beğenmedik. İşte hediye olarak burada dışarı koyma sistemi var ya. Biz de öyle yaptık. Yani üzerine de yazdık. Karton kağıda yazdık. Bu hediyedir. Hani alabilirsiniz dedik. Bir koyduk akşam vakti. Sonradan bunu tabii ev sahibimize söylüyoruz. Çevremizdeki buradaki arkadaşlar konuşurken ya işte biz de bunu birine vereceğiz. Kapımızın önüne koyduk, işte sokağın başına koyduk falan diyorduk. O dediğin korku algısı var ya, aynısını yaşadık. Herkes şey diyor. Burada öyle bir şey olmaz, yapmayın. Biri gördüyse sizi şikayet ederse binlerce euro cezası var. Abi böyle sanki şey, kıyamet kopmuş gibi bir şey oluyor. O korku algısını hissediyorsun.
Evet.
İkinci günün sonunda biz dedik ki o zaman tamam alalım, kilerimizi atalım, kalsın orada, hani birine veririz sonra dedik.
Evet.
Geldiğimizde yoktu. Yani birileri onu almış kullanıyordu.
Almış.
Evet ama ya o korku algısı evet maalesef yani temelini anlattığında aslında korkuya gerek kalmıyor. Aynı şey buraya geçenlerde bir arkadaşım geldi, bizde kaldı, Türkiye'den geldi. Eline bir şey alıyor, işte biz ona bir şeyler veriyoruz. İşte bunu ye bak, bunun tadına bak, bu değişik falan. Yiyor, diyor ki şimdi ben bunu nereye atacağım? Anlatıyoruz, paketler şuraya, işte biyo buraya falan. Arkadaşımız en son şey dedi, yani ben bir şey yemek istemiyorum. Bunun siz yokken, eğer evde yokken ben hiçbir şey açmayacağım, hiçbir şey yemeyeceğim. Çünkü neyi nereye atacağımı bilmiyorum. Böyle bir ülke olmaz olsun diye bir şey yapmıştı.
Atacağım bilmiyorum.
Ama bunun işte mesele biraz temelini ama anlattığımızda o iş çözülüyor. O problem biraz orada kaynaklı. Posta kutusunda da aynı şekilde ben de senin gibi tedirginim. Günde iki defa bakıyorum ve inanılmaz sıkıldım posta olaylarından. Bir örnek vereceğim. Daha bugün işte yine baktım gelmiş nedir bu diye. Sokağımızda çalışma yapılacakmış işte 20 gün. Belediye bizi önceden uyarıyor. Diyor ki işte şunları şunları yapmayın, şunlarda dikkatli olun. Gürültü yapacağınız için de sizden şimdiden özür diliyoruz. Böyle koca bir sayfa not bırakmışlar.
<laughs>
Abi bu çok güzel bir şey bir yandan ama o diğer evraksal işler biraz can sıkıcı olabiliyor.
Güzel, evet. <laughs> Evet, evet. Yani bu tabii formalitelerle ilgili ben 2,5 yıldır buradayım. Yaklaşık hani üç tane klasör doldurdum diyebilirim. <laughs> Gelen mektupları artık sıkıştırarak falan böyle üç klasör dolu halde duruyor. Bunların büyük kısmına bakmayı başarabildim. Bir de Almanca olması tabii ayrı bir şey, sıkıntı.
<chuckles>
E, ama hiç bakamadığım, yani sadece şöyle bir önemli mi değil mi diye bakıp klasöre koyduğum bir sürü de şey var, evrak var.
Maalesef.